Bir büyütün beni. Beni bir büyütebilir misiniz? Tamam. Tam ekran olmak istiyorum. Herkes beni net bir görsün. Yaklaş bana. Sen niye abone olmuyorsun? Sen niye beğenmiyorsun hacı? Tamam, geri küçült beni azıcık biraz. Olmuyor mu? Büyük mü kalacağım? Tamam. Beğen, like'la abone ol. Videoya geç.
Abi ben Creeper'ların oraya gidiyorum. Siz zombilere gidin.
Oğlum, aa gördüm, zombi çiftliğine gidiyorlar.
Aynen. Siz zombi çiftliğine gidin oradan.
Ben köye gidiyorum abi. Köyden gidiyorum oraya.
Tamam. Ben hemen Creeper'lara koşuyorum buradan. Burada şey vardı ya. Nerede?
Lan zombiler terste. Batıda. Bir dakika. Bahadır, buradaki iç kaleyi kim yapmıştı? Sen mi yaptın? Müco mu yaptı?
Büyük
Hangi işlerini?
Nasıl kapının önüne kule kurmak nedir ya?
ihtimal Mabik şey Bahadır yap.
Kimin işi bunlar?
Bahadır'ın büyük ihtimal.
Kapının önüne koyma koy.
Bir şey varsa benim işimdir. Bir şey varsa sizin işiniz.
<laughs> Yok. Genel olarak senin işin.
Benim işim yok ki zaten ya.
Biz fazla uğraşmıyoruz.
Oğlum sen çok güzel duvar çekiyorsun da kuleleri bir tık sıkıntılı koyuyorsun, anlamıyorum.
Abi kuleleri ben savaş anında adamlar neredeyse onun oraya atıyorum. Bloklarını.
<laughs> Düzen yok kulelerde.
Bir de kuleleri Bahadır sırf vursun diye var. Yani ölüyor zaten adamlar.
Çocuklar gelin.
Ölünce ikinci, üçüncüye atıyor adam.
Zombilere desteğe gidiyoruz çocuklar.
Hı hı.
Sizin ben ızdırabınızı severim.
Bir anda saldırdılar, gördün mü Mabik? Bir gecede 3-4 yer. Bunu bekletmemek <laughs> lazım.
Aynen, bir tık bekletince eziyet çekiyorsun. Nerelere sıkıyorsunuz oğlum, yürüyün ya. Skeleton çocuklar.
Neyse ki Creeper'ların yerine duvar çekmişim. <laughs> Hiçbir şey yapamamışlar.
Abi peki sana bir soru. Zombi çocuklara ben nasıl gideceğim böyle? Öleceğim lan. Oğlum ölüyorum.
Nasıl bir orduyla kapışıyorsun oğlum?
Zehirli bitki öldüm lan.
<laughs>
Allah cezanı vermesin. Bir girersen içine ölür.
Öldünüz ve yeniden doğdunuz. Ya ben o... Nerede doğdum abi? West neredesin lan? Hah, buradasın. Doğru yöne gidiyormuş.
E ben o benim skeletonlara ne oldu? Onlar orada duruyorlar mı? Yok mu oldular? Oğlum biriniz cevap verse ya.
Bilmiyorum ki.
Ha, bilmiyorum değil.
Oradadırlar büyük ihtimal.
Bilmiyorum değil oğlum o zaman.
Yani cevap vermediğim için.
Sessizliğimiz şeyimizden değil yani. Bilgeliğimizden değil.
Ne bileyim bilgi.
Düşündüm. Yok yani. Bu arada skeleton çıkarabiliyoruz artık Diamond'dan.
Ha.
Haberiniz olsun.
Diamond işe yaramayan diğer arkadaşlara.
Hayır şu an işe, o an işe yaramıyordu.
Aa.
Şu an işe yarıyor. Götlaleli yapmayalım lütfen. Teşekkür ederim.
Yok ben sadece şey dedim yani işe yaramayan arkadaşlara selam olsun dedim ya. Bir şey dedim.
Allah Allah. Ben de dedim ki o zaman işe yaramıyordu.
Biz sen mi işe yaramıyor dedin dedik kardeşim.
<laughs> Niye alın?
Ayıp ediyorsunuz. Sizin şerefiniz yok. Ben dedim ki şu an yaramıyor. Siz onu komple içerlediyseniz ben ne yapayım?
Ne oluyor lan? Bir dakika. Koyabiliyoruz.
Lan!
Sinematik girdi kardeşim.
Sen o sana girdi, bana girmedi.
The zombies are overrun.
Dur.
They fought bravely to help you, but they don't know how to handle such an attack.
Zombiler alt üst oldu. E benim adamım yok. Zombilerin buraya geldim de.
Ay.
Daha çakmam yok. Böyle oynayacağım oyunu.
Aga şu ben şey yapıyorum ya. Ben şu üstte merkeze gidiyorum. Şey kuracağım abi yeter de 20 tane askerle can çekişecek.
Abi burada bayağı büyük bir kale var ama ha. Bu normal değil. Bana yardım lazım.
Upgrade'i nasıl yapıyoruz? Upgrade'leri şöyle yapıyoruz. Altın var.
Abi askerler bana lazım.
Lan benim askerleri kim çekti?
Bana lazım bana.
Kardeşim ben de bana da lazım.
Everything feels better when the sun is up. The world is brighter and our hearts are lighter.
Why don't you check out what's happening in the world?
Abi buradaki köye saldıracaklar.
Abi fil var fil ya.
Filleri okçuyla öldüreceğim bu arada.
Kime gidiyor?
Normal askerleri hiç yapamıyor onlar.
Lav atan adamlar var. Kardeşim.
Zombileri galiba kaybettik o zaman.
Piglinleri öldürdüm. Kardeşim benim elimden kaçar mı? Hoş geldin. Oyun efsoymuş.
The zombies are eager to rejoin the fight. Now you can stop the piglins together.
Zombileri şimdi fight için tut. Al zombiler. Ey zombi kardeşlerim. Ölüyorum abi.
Abi burası çok sıkıntı ya.
Abi ölüyorum.
Geri mi yardım ediyor?
Gel abi. Fil var lan, hiçbir bok yapamam.
Keşke biri de bana gelse.
Tabii.
Burada ben bir tane Ramus dövdüm.
Askerlerimi çaldığın güne lanet olsun hocam.
Ulan fil var. Adamı niye fille askersiz bıraksınlar ya? Biz fille vuramıyoruz zaten asker çalmıyor.
Piglin dövmüyorum ki. Duvarı dövmeye çalışıyorum. Adamlar salmıyor ki amına koyayım duvarı direkt.
Zombi çocuklar.
Benim buradan kim çağırdı peki onları?
Ben sadece okçu çağırdım. Okey. Gelin.
Hallettin mi abi sen? Var mı? Geleyim mi?
Gel kanka, az kaldı ama gel.
Müco?
Ben burası çok kötü. Köy neredeyse yıkıldı yıkılacak.
Abi Bahadır'a git o zaman. Ben idare ediyorum. Şey Bahadır demişim, Mücahit'e git o zaman. Ben idare ediyorum.
Çocukları geri çağırmam lazım.
Ulan. Benimkilerin de bir kısmı gene gitti.
<laughs> 20 tanesi nasıl 20 tane? Burada 20 tane yok ya. 15 tane var. 20 tane, 2, 5 tane nereye gitti? <laughs> Hiç asker olmaması çok kötü ya şu an. Aa, şeylerden duvar çektim. Okçu ok kulelerinden. Onlar şu an tutuyor biliyor musun? Başka kimse tutamıyor. Duvar o kadar işe yaramadı yani. Odun lazım.
Uzun mu? Uzun mu? Hadi.
Aynen o gelirken bir odun verin ya. Bir odun adı odun şey yapın yani.
Heh.
Abi odun yok.
Hı. Tutayamadınız lan. O kadar da zor değil mi?
Burası bildiğin kale bu arada benim geldiğim yer. Haberiniz olsun. Düz kale yani. Şey değil, şaka yapmıyorum. Kale burası.
Hı.
Bannerlord'daki kaleler gibi hem de, öyle diyeyim sana. 3 katlı falan şu an. Bahadır bir koş ya.
Burası yıkılmadıkça ben var ya nanayım.
Bahadır görüyor musun?
Ne güzel.
Hı hı.
Evet.
Güzel bir kaleleri var burada.
İçeride geziyorum ya. Oo, creeper'lar var içeride.
Onları kurtar kurtar. Patlat duvara direkt.
Ben onu
Zombiler.
kurtarırken ölebilirim. Ananı
Tamam.
vurun şu ipnelere.
%99'a düşürebildim ha ikinci fazı.
Ha. Buradan gitti. Bunlar patlıyor sonra tekrar mı canlanıyor?
Ha öyle bir şey oluyor.
Oğlum adam piglin fırlatıyor lan bomba olarak.
Hı.
Ha.
Vurmayın lan dümbükler.
Bak.
Alt katı tamamladım ben, üst kata geliyorum şimdi. Daha doğrusu tamamlamadım da şeylerini kırdım.
Ne yiyorsun? Nerede şey yok falan.
Nether portalını vuracağız ya. Yoksa gitmiyor orası.
Portal.
Devamlı tamir oluyorlar.
Portal.
Malzeme.
Vurun. Çocuklar şuna.
Çocukları öldürüyorlar. Abi. Bahadır şey taş adam basıp gelsene. Köyün içinde var. Creeper köyün içinde. Şey East kapısında.
Taş değil.
Taş taş. Taş taş.
Taş değil ya.
Taş hızlı yıkıyor oğlum. Diğer türlü yıkılmıyorlar.
Yapı yıkacaksan taş adam aynen.
Aynen. Diğer türlü yıkılmıyor amına kodum şeyleri.
Bunlar bana yıkıyorlar.
Dur ben basıp geliyorum. Bastın mı?
Vur yavrum. Vur yavrum. Vur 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 vur.
Lan yanarak öleceğim.
Oo oğlum o charger, o charger, o bir şey yapamıyor.
Yapıyor yapıyor. Vuruyor. İyi vuruyor binalara bak. Kırmızı çatır çatır bak kırmızı görüyor musun? Üstünden şarj attıkça vuruyor.
Allah Allah. Bu çok saçmaymış lan.
Onlar turbo oluyor ya. Turbolayıp vuruyorlar. Görüyor musun? Binaları turbolayıp vuruyorlar.
Saçmaymış lan o.
Niye oğlum? Şarjı işte kafa atıyor. Koçbaşı.
Tamam diye ben o koçbaşı şeye vursun diye var diye düşündüm. Hayvanlara falan vursun diye.
Neyi?
Hani orduyu yarıp geçmek için.
Koçbaşıyla hayvan. Koçbaşıyla hayvan kovalayan kim gördün lan? <chuckles>
Vallahi gör şey değil. Koçbaşı olarak düşünmedim ben onları.
Yok koçbaşı var.
Suvari olarak düşündüm ben onları.
Süvari nerede?
Arkadaşlar zero adamla kule yıktım lan. Sıçtırmayın çarkınızı.
Yumrukluyorlar da bak.
Abi köye gidecekler biliyorsun değil mi buradan sonra Bahadır?
Baba, baba ne yapıyor baba? Zıplıyor yere vuruyor.
Ayıp ne? Burayı yıktık.
Bak binanın üstüne çarptı mı zıplayıp yere vuruyor. Üstüne üstüne.
Tamam. Mabik çağırabilirsin abi şu an.
Arkadaşlar kömürü keşfettiniz. Hadi bakalım.
Şu an çağırabilirsin Mabik.
Kimi?
Çağır hepsini.
Adamları. Askerleri çağır.
Bokumu çağırırım. %0 yıktım.
O zaman buradaki köye gidiyoruz. Bahadır koş.
Köye mi?
Yukarıda köy var, oraya gideceğiz. Buraya abi ben bir vel atayım mı?
Köye.
Vel atayım şuraya ya.
Köye bir bakalım.
Our hero and the
Vel.
Niye bel atıyorsun lan?
creepers have shown their strength and
Işınlanabiliyorsun ya.
Işınlanamıyorsun buraya.
shared will.
Işınlanabiliyorsun. Ben ışınlandım bak.
This flame will commemorate the bond
Nasıl ışınlanabiliyorsun? Hayır, oradaki köye değil. Buradaki köye. Creeper'lara.
Ha ben at. Burada köyde ne var ki?
Creeper'lar kurtuldu ya oğlum.
Köy temiz. Köy temiz. Köyde bir şey yok ki. Ben köyü gittim kontrol ettim ettim eledim tamam dedim köy sıkıntı yok. Geri geldim.
Lan bu kule niye yıkılmadı? %0'da ama yıkılmadı. Oğlum animasyonu falan girdi, yıkılmadı bura. Sebep?
Bağlanmış olabilir.
Lan boss mos vardı, onu mu öldürmeyi unuttum?
Olabilir.
<chuckles>
Oğlum portalı %0'a getirdim, yıkılmadı. Şaka mı bu? Ha, kurtarmadığım creeper'lar var. Zombiler var.
Doğrudur. <chuckles> O zaman olabilir. Abi sen bütün askerler nasıl öldü bir anda? Sorması ayıp.
Büyük ihtimalle bomba atarım bir tanesini yanında bıraktı.
Benim mi?
Ha.
Benim askerim yoktu ki. Mücü aldı hepsini. Almadım ben askerlerin hiçbirini yanıma. Ben buradaki zombileri kurtarıp onları savaştırıyorum.
Allah Allah.
Kim bıraktıysa
Neyse hepsini okçu çıkardım şimdi. Harika şu an. Ordu.
hepsini okçu çıkarttı. 2 dakika sonra bina yıkması gerekecek.
Oğlum okçular binayı yıkabiliyor, sıkıntı yok. Tabii oğlum, o okçular anasını sikiyor.
O çiçeği.
Okçular oyundaki en OP şey ya bence. Hani karakter build'i falan ya.
Okey. Şimdi yıkıldı. Bu nedir lan? Zombileri kurtarınca yıkıldı.
Helal.
Evet.
You've earned their trust. The zombies will fight with you wherever, whenever.
Ne lazım bize şu an? Abi 100 taş lazım. Biraz da odun tamam, odun geliyor. 100 taş lazım. Bahadır bir taş atsana. Taşa şey atsana. Şuraya masoneri atayım.
Ben nereye gideyim arkadaşlar?
Hızlıca böyle taşlar.
Ben yıkarım bir yerleri istiyorsanız bu hızla.
Köye gel köye.
Hangisine?
Bizim köye gel.
Geliyorum. Zombi ordumla geliyorum. <coughs>
Nasıl lan?
Arkadaşlar. Taş mı istiyorsunuz?
Yok. Kaynak yok diyor. Taşını yerinin üstüne mi? Oğlum şeyde tam istemedi.
Dağlar full taş ya.
Gitti. Ben şeye geçtim. Sen taş iste. Ormana girdim taş istiyor.
Kardeşim. Ben taş işini halledeceğim.
Ne hallediyor bak.
Dikili taşlar neredeydi ya? Bu köye kim saldıracak lan? Bu köyün yakında kim var ki saldıracak? Tabya sürüsü var yukarıda. Ora mı saldıracak?
Işınlanıyorlar ya da küçük ev kuruyorlar. Ya da etrafta toplu toplu gezen salaklar oluyor birkaç tane. Onlar saldırıyor.
Ben tabya sürüsüne doğru gidiyorum o zaman. <clears throat> Yıkayım da geleyim oraya.
Aa, aa. Bak ne oldu? Lag yüzünden geri ışınlandı. Bir önceki konum olan yaratıklar ilerledi, geri geldi.
Nasıl lag oldu lan? Hı.
Anladık gibi bir şey oluyor bana.
Hoş geldin Cyrex'im. Buyur.
Bu ne demek?
<clears throat> Buraya mı yıkayacağım lan? Burayı yıkayayım hadi. Yıkın! Yıkın çocuklar! Oğlum zombiler çok iyi yıkıcı lan.
Güzel şeyi zaten okçular aslında şey o kadar iyi yıkıcı değil yani. Onu demek istiyorum. Zombiler daha çok şey yıkmak yakın dövüş demek yani. Daha ağır.
Abi azıcık demir lazım.
He?
Upgrade demedik.
Azıcık demir mi? 180 oğlum, ne kadar istiyorsun daha?
20. 20'cik.
Enteresan bir şey buldum ama. Ne yapıyorsun?
Buralar bizim çocuklar. Kaldırın. Öyle.
Anam ne buldum?
Onlar ben alırım. Piglinleri ben alırım yavrum. Siz uğraşmayın piglinlerle. Piglinler bende. Gelin. İşte lan pigolar.
Ne buldum?
Küçük pigolar. Sizi yıkarım doğru. Bir karakolu daha indirdik.
Evet. <laughs> Batu'dan
Ne?
<laughs> yardımlaşma şey attı bana.
Ne yaptı?
Oha, Tiger bulmuş adam.
Batu mu?
Evet.
Hayır, şey Bahadır. Tiger ne yapıyor?
Hayır. Hayır, anladığım kadarıyla
Böyle dağlara doğru gidelim, gel piglin dostlarım.
R'ye mi basacağım? R'de yazar herhalde.
Aha. Dur.
Aha anahtar buldum. Anahtar demişim, sandık buldum.
Bir dakika.
Aynen.
Burası nasıl taşlaşıyor lan şu an?
Aa toplama yardımcısı.
Aa, burada masoneri varmış. Tamam. Tamam. Hallederiz kalanını.
Elmas isteyenler.
Abim.
Hızlıymışsın.
Elmas isteyenler.
Şey zırh veriyor mu?
Elmas olur. Bas elmas. Okçu çıkarırız. Elmas bas. Bu ne? Şimdi Tiger alınca ne oluyor?
The villagers are eager to support your heroic efforts.
Elmas.
Tiger alınca daha hızlısın.
Their contribution waits in the village chests.
Hayır değilsin.
Daha hızlısın. Öyle yazıyor.
O siktir, hızlanıyor. Hızlanıyor. Düz koştukça hızlanıyor. Onun uğradı.
He.
Ama dönerce yavaşlıyor. <laughs> Düz koşarken bayağı hızlanıyor.
Olay o yani.
Ama düz duvara falan tırmanmıyor işte. <laughs> Bir de bu kadar.
Evet, onun için ben
Çok arzun isteğin var.
Bu şişman bir Tiger abi. Bu kadar kısa mesafe sıçramaması lazım.
Oldu lan. Bahadır biraz önce yıldırım mı düştü? Şimşek mi çarpmış oldu?
Burada mı? Yok. Bilmiyorum. Evet, yağmur yağıyor. Yıldırım çakıyor.
Oo, abi çok acayip. O da aydınlandı lan. Bu normal değil. Bu beni korkutuyor.
Ama ikinci yıldırım çaktı.
Aynen Cyrex'ten de doğrulama geldi şimşek çaktı diye.
Duyuyor musun? Geliyor arkadan sesi gümbür gümbür.
Oo, oğlum arabaların alarmı falan ya ötüyor.
Yakın yere düşmüştür.
Kanka beni korkutur.
Bu ne lan?
Ben burada köyde bekliyorum ha.
Aa. Aa nedir taşı? Aa nerede lan bu ipneler? Dur, heh, buldum ben. Ben temizlik yapıyorum.
Bro yıkılmış gözüküyor.
20 demir bulamadık değil mi?
Şu tabya şurada. Bunun devamında. Hadi gidelim. Çocuklar yürüyün.
Great! The Allays are eager to start healing the world.
Aa, dünyayı iyileştirmeye başladı diyor lan yardımcılar.
Ben yapıyorum.
Nice.
Eline sağlık Arda.
Ne yapıyorsun?
Temizliyor. Nedir şey nedir haritasını?
Ha, onu yapıyorsun. Helal lan.
Süpersin oğlum.
Lan attıkça temizliyor. Bir şey bırakmıyor. Seni tertemiz ediyor çıkıyor.
Bir dakika şu tarafta.
Yeşilliğe çeviriyor lan. Ota çeviriyor. Çimenle.
Çok iyi abi. Temizle. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yapacak bir şey de yok. Sonuçta hani videolar bitiyor. Ne yapacaksınız? Diğer videolara bakacaksınız. Kanalda gezineceksiniz. Bir abone olacaksınız. Sonra şurada önerilen bir video var, onu izleyeceksin. Ne yapayım bunları ben mi anlatayım size? YouTube kullanıyorsun. Aşağı in bir beğen. Bir şey yap. Yorum yaz. Yüzlerce video attım. 700'den fazla video var. 1000'den fazla. 5 milyon video var lan kanalda. Beğen, abone ol. Bir şey yap. Canımı sıkma benim.